Kıymetli dostlar, biliyoruz ki ata ecdat töremiz bir faziletler medeniyetidir. Bunun vicdanlardaki tezahürü de insana ve sair yaratılanlara karşı şefkat hisleriyle iyiliktir. Mazlum, muhtaç, kanadı kırık çaresizler o toplumun yüksek ruhlu iyilik insanlarına emanet olduğu gibi, aynı topraklarda yaşayanların da ortak insanlık sorumluluğudur. Bu cihetle bilge arifler, yetimler ve dertliler için intibaha davet ederek, yetimlerin ağlamasından, dertli gönüllerin ahından sakının der. Ecdadımız biçareleri, fakirleri, muhtaç ve yetimleri bir ibadet vecdiyle muhafaza etmiş ve onların izzet ve haysiyetlerini korumak için de azami bir dikkat, nezaket ve gayret göstermişlerdir. Yunus Emre dedemiz şöyle buyurur. Bir hastaya vardın ise, bir içim su verdin ise, yarın anda karşı gele, hak şerabın içmiş gibi. Bir miskini gördün ise, bir eskice verdin ise, yarın anda sana gele, hak libasın biçmiş gibi. Yine Mevlana Hazretleri de, şefkat ve merhamette güneş gibi ol, sehavet ve cömertlikte akarsu gibi ol buyuruyor. Çok şükür, sahip olduklarını paylaşmayı sevenler var. Etrafındaki muhtaç insanların ızdırabını kendi vicdanında yaşayanlar iyi ki var. Görüp geçilen, görmeden unutulan biçare insanları arayıp bulan ve onların dertlerine derman olanlar iyi ki var. Birlikte daha güçlüyüz. Bir el, bir eli tutar sevgiyle. Huzur yayılır her bir nefeste. Dostluk, yardımlaşma öylesi bir şey ki işte hayat budur böylece. Bir damla su çölde hayat demek. Bir söz kalpleri çiçek gibi yeşertir. Paylaşılan her lokma çoğalır sevgiyle, sevincin güzelliği herkesi büyüler. Evet, bir samimi selam tebessüm ile, bir muhtacın ihtiyacını gidermek ile, bir dua ile, iyilik defterinde bir satırda biz olabiliriz. Ne mutlu İnsanlığın iyilik zümresinden olabilenlere.